Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün şöyle şuradan göstereyim. Mist Survival diye bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu daha önceden kendi başıma oynamıştım. Zaten single player bir oyun. Hayatta kalma, zombilerle ilgili. Zombi şeyini seviyorsanız, teması mı diyeyim, ne diyeyim. Onu seviyorsanız size uygun olabilir. Oyun gerçekten güzeldi ben oynadığım zamanlar ki yenilikler de gelmiş diye şey yaptım. Gördüm. Onun dışında oyunun fiyatı Steam'de 19,5 lira. Hani 20 lira desek de olur. Gayet makul bir fiyatı var bence. Eğer zombi şeyini seviyorsanız, zombili oyunlar seviyorsanız falan gayet güzel. Şimdi kanal yeni olduğu için videolarda bildiğiniz gibi 15 dakika sınırlaması var. O yüzden videolar çekersem, yani çekiyorum yani zaten. Hani 15 dakika falan olacak videoların uzunluğu. İleride yani o doğrulama falan filan o muhabbeti olursa hani böyle daha uzun süreli videolar çekmeyi planlıyorum. Şimdi buraya baktık. Orada çok bir şey yok. Burası inventory işte. Buradan craftlar yapabiliyoruz. Ama şu an daha işte şeyimiz falan filan yok. O yüzden craftların birkaçını yapamıyoruz. Öyle gezip gezip lootlanacağız. Zombiler de bildiğim kadarıyla böyle ortalıkta değil, karanlık yerlerde şey yapıyorlar. İkametgah ediyorlar diyelim. Şunları falan alalım. Craft yapmak da lazım olur. Şunları da al. Oo, güzel. İlk dakikada pistolü bulduk ama yere attı adam sağ olsun. Şöyle alalım onu. Burada lootlar. Bu ne? Tuz falan diyor. Çok lazım zaten şu an. Hani bu <laughs> 15 dakika içinde elimden gelince anlatıp bir şeyler göstermeye çalışacağım ama bilmiyorum ne kadar başarılı olacağız. Şimdi şunu öncelikle şu main hand'ı al. Bunu da alalım. Hani max şey envanter'de yer açılsın. Bunu da al. Bunu alamıyoruz mu? İyi, almayalım. Bunu al. Bir de bunu al. Hani maksat orada yer açılsın. Şimdi şurada bir yer var. Oraya gidelim. Silahımızda mermi yok. Evet. Şimdi göle girmekle hiç uğraşmadan direkt yanından gideceğim. Daha hızlı olur diye düşünüyorum. Şunu hemen şey yapalım. Şunu alalım.
Oyunda bir de nasıl desem böyle valiz gibi şeyler var. Valiz diyeyim. Böyle bildiğin valizin içine hani böyle eşyalarınızı aktarabiliyorsunuz ve onu bildiğiniz böyle elinizde taşıyıp götürebiliyorsunuz. Onun dışında bu çantanızın slot kapasitesini arttırabilmek için yerlerde çantalar oluyor. Onları böyle aldığınız zaman şey oluyor işte. O slotlar artıyor. 2 falan hani 2-3 slot şeklinde artıyor. Bunlar önemli. Bunların hepsi craft malzemesi. Şunları toplayalım. Onu alamıyor muyuz? E tabii de olmuş. Neyse dursun. Şunu alalım. Şurada yan tarafta şey vardı. Buralar workbench, işte burada craft falan yapabiliyoruz. Ne craftlayabiliyoruz? Yukarı çıkalım birazcık. Bundan 15 tane, bir de bundan toplam 10 tane topladığımız zaman şu Combat Knife'dan yapabiliyoruz ki bu iyi. Lazım oluyor bayağı. Bu işte yay falan filan yapabiliyoruz. Şunu alalım. Ya abi biz niye hiçbir şey tutamıyoruz elimizde ya? Bizim acilen çanta falan bulmamız lazım. Şunu ye. Tamam, böyle al. Gear falan diyor. Aa, bunları tek tek açabiliyorduk, doğru lan. O levye. Güzel. Şimdilik şu bataryanın yerini alabilirim. Batarya için biraz erken gibi geliyor. Bu zaten var. Yok, o kadar. Tamam. Devam. Şu otele gidelim. Oyunda ayı falan da var. Bildiğiniz direkt saldırıyor, tek atıyor bildiğiniz. Yani öyle sıkıntılı. Ona dikkat etmek şart. Bir de bu otel odalarının içinde zombiler olabiliyor. Zaten şimdi diğer odaları da gezerken şey yapacağız. Net görürüz yani. Bir saniye. Şimdi şu taşı at. Şunu alalım. Hani mermi her zaman daha iyidir. Dur, şu alta bakmadık. Burada yemek çıktı. Şey kaç? Dur hatta onu. Ya şunu. Boşa gitmesin ya maksat. Ve 4 günde yemese keşke.
Aha bak sesler geliyor. Aha burada bak. Mermimiz olsaydı mesela ben onlara girerdim. Ama olmadığı için yapacak pek bir şeyimiz yok şu anlık. Oradan o çıktı. Ya bunlar da ne ses çıkarıyor ya. Aga susun, bir şey anlatmaya çalışıyoruz şurada. Aa, en alttaki şeyden kola çıktı. Ne şimdi gerek yok ya. Dursun orada. Uf, bir an önce şu silah mermi bulursak çok iyi olacak. Burada da var bunlardan. Burada yok. Nice. Bu ne lan? Ha, bandaj. İşe yarar yalnız abi bu. Meal falan filan diyor. Şunu dropla abi. Bu şimdi çok şey olmaz. Şu bandaj daha önemli şu an ondan. Aa, o var. Bu var. Bir dakika dur. Şunu atalım. Şunu alalım. Bunu giyelim. Eleman çıplak gezmesin. Ya bunların da çenenin bağını şimdi var ya. Alabildiğini al. Tamam. Burada soda var. Burada bir şey yok. Şey var. Oo, bu güzel. Bunu giy. Buradan alabildiklerimizi alalım. Tamam. Let's go. Buraya da giriliyor. Sanarsın speedrun yapıyoruz. Şu 15 dakikalık sürede hani gösterebildiğim kadar şey göstermek istiyorum. Ondan dolayı bu kadar acele ediyorum. Buraya zaten girdik. Buranın bir de arkası var. Tamam, buraya giriliyor. Korktum lan biraz. Bu ne? Tamam. Koş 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 koş. Ağzımın içine açıldı ya. Şu an bizim bu oyundan en fazla... Ben ne anlatıyorum ya, dur. Başka bir şey diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse boşver. Dur şimdi. Burası şey istiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geç. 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 Geç.
Bir şey yok burada da. Burada ne var? Bir şey yok. Burayı açınca... Ha bunların... Oğlum ikisi de bir kapak sandığım için şey yapmıyordum o kadar. Heh bak dedim valiz bu işte. Bunu böyle basıyorum M'ye alıyorsun. Gezdirebiliyorum böyle. Ama işte baba çık bir şuradan ya. Neyse tamam dur oradasın. Onu alarak şey yapabiliyorsun işte. İtemlerinizi rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz da ben şimdi onunla uğraşmayacağım pek. <clears throat> Başka nerede neler var? Burada bir şey gördüm de. Bakalım o neymiş. Akü mü? Evet. Yani aküye de şimdi girmeyeceğim o işlere. Bir de oyunda şeyler var. Onu bahsettim mi hatırlamıyorum ama NPC'ler var işte böyle silahlı adamlar falan. Hani tespit ederlerse sizi genelde saldırıp öldürüyorlar. O yüzden biraz gizlice gidip saldırmak en iyisi onlara. Rifle ammo diyor. Onu alalım ya. Onu bir alalım. Şunu bir ye. Evet, slot açmak için yemeklerimizin hepsini bitirdik. Alacağım mı kanka? Heh, tamam. Bunların arkasında... Aa dur, bunların üstünde çanta oluyordu diye hatırlıyorum. Önceden oynadığım zaman öyle denk gelmiştim. Ha, bu bakılmıyor. Dur. Ha bak çanta orada. Da onun üstüne nasıl çıkacağız? Ah yemedi. Ha buradan çıkıyormuşuz. Okey. İki slot daha açıldı envanterde. Güzel. O yerdeki şişeler falan işte molotof yapmak için kullanılıyor. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Aha balta. Nice. Aynen. Alamıyoruz yine onu. O zaman yine ne atmamız lazım? Şunu at şimdilik. Yani şu envanter olayı bayağı sıkıntılı. Şöyle bir gezelim. Neydi o, dur. Şunu bir şeye al.
Böyle mi ağaç indiriyorduk lan bu oyunda? Ha, aynen bak aşağıda şey de oluyor. Bunlardan işte bu büyük ihtimal neydi lan onun adı? Aklıma gelmedi. Öyle öyle ağaç kırıp işte hani odun falan toplayıp şey yapabiliyorsunuz. Nasıl desem, hani burada gördüğünüz üzere, dur göstereyim. O burası mı? Ha, woodlar falan filan yapılıyor işte. O woodlardan da bildiğim kadarıyla kendinize ev falan yapıyor olabilirsiniz. Hani şimdi o işe çok girişmeyeceğim. Böyle üstün körü anlatıyorum. Ama girilir yani, oynanır. Zaman geçirmelik bir oyun zaten. Ananı. Oğlum. Lan. Allah, ayağımız kaydı, bok yoluna gittik ya. Evet arkadaşlar, bu benim bu kadar. <laughs> Ya yapacak bir şey yok. Ne bileyim, öyle takılmalık bir oyun. Hani devamı gelir mi? Gelir yani, hani öyle izlemek isteyen olursa falan çekeriz yani usta. Sağlıcakla kalın. Haydi görüşürüz.